Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi ne oldunuz?
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
Bu taraf tamam. Bu tarafa da bir bakayım.
İzzet abi bu benim kolum mu abi?
Evet. Neden sordun?
Hissetmiyorum da.
Dayan oğlum, az kaldı.
Abi ben dayanıyorum da sen daha fazla dayanmasan mı?
İspanyolca iyi mi çok?
Muy bien.
Sen konuşabiliyor musun Acun?
Poquito. Biz yani Dominik'te e, yaklaşık bin tane Dominikli, Arjantinli ile birlikte olduğumuz için e, ben derdimi anlatabiliyorum artık. Onlar da beni anlıyorlar.
Ama senin de derdin yok işte.
Ben niye hiç hatırlamıyorum ya senin çocukluğunu?
Şu uzun boylu kızı hatırlıyor musun? Hani aşık oldu.
Ceyda mı?
Ha.
Evet.
Demek ki hafızanda bir sorun yok. Sen beni hatırlamıyorsun.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin
Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş gelmişsiniz, şeref getirdiniz.
Ne eksikse onu getirelim dedik.
Ya ben telefonu senin suratına mı kapattım az önce?
Evet.
Ya pardon, kusura bakma.
Ne demiş ünlü düşünür Justin Bieber? Ne demiş Justin Bieber?
Ne? Ne?
Never say never. Yani asla asla demeyeceğim.
Hiçbir kere çok saçma. Ne demiş Müslüm Gürses? Yakarsa dünyayı garipler yakar.
Hocam, yalnız davul bile dengi dengine demişler. Bu eşleşme çok dengesiz oldu. Hayır yani. Bazılarımızın gelir düzeyi yüksek, bazılarımızınki alçak.
Evet hocam. Bazılarımızın şeref düzeyi yüksek, bazılarımızınkisi alçak.
Merhaba, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Siz istesek siz yapmazsınız.
Sonuçta senin geçmişin o. Ben saygı duyuyorum. Kaç?
yirmi sekiz.
Oha! Ben annem dahil yirmi sekiz kadın tanımıyorum ya.
Oğuzhan bu şarkıları yazarken nereden ilham alıyor? Nereden demedim. Nereden ilham alıyor?
Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken.
Yavuz Üsteğmen'im dışarıda saldırıya uğramış. Durumu gayet iyiymiş şu an.
Kim saldırmış peki?
Saldırganlar.
Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış.
Vay koyayım ya.
Beyefendi şu ayağınızı indirirseniz koltuğuma geçebilir miyim?
Ha tabii tabii buyurun buyurun. Buyurun.
Bu kadar ortalık sığır kaynıyor. Hala etin kilosu elli lira.
Sen benim tipim değilsin ya.
Ben senin tipin mi değilim? Ne varmış benim tipimde?
Değilsin tabii. Ya ben esmer sevmem. Şu tipe bak ya.
Ne var oğlum tipimde?
Ya ne bir şey yok canım. Rabbim ömrü uzun olsun diye parlaklığını kısmış.
Bu salağa uyuyorsun sen de.
Yo hayır, ben var gönlüm zaten kendisine veresim öpesim her şey.
Böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Like Narco, got like Pablo, Pablo, got like Pablo, chop tree with the Draco.